Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi sizler birlikte ne yapıyoruz teyze?
Erik topluyoruz.
Evet, ilk toplama videosu çekiyoruz. Bakıyorum bu aralar kameralara alıştınız teyzeciğim.
Mecbur kurtuluşumuzu.
Ve az önce ucuz atlattı, bir an üzerine de yaptırabilirdim o balonu.
Ah oldu canım.
Bir dahakine hiç beklemediğinde uykunda bile yapabilirim yani.
Sakın.
Hiç sorun olmaz. Biz arkadaşlarla çok kurnazızdır. Şakalar için diyorum bu arada, yoksa biz iyi kalpliyiz.
Evet.
Bakın erikler, böyle gezelim arada.
Kaldırayım mı seni?
Olur arkadaşlar. Şimdi hazır mısınız?
Ah.
Vah. Deneyelim şöyle. Göster erikleri.
Ya neden elime çevir?
Göstermeye çalışıyorum işte. Dur bakın şurada aydınlık olsun. Bakın şunları yiyeceğiz. Şimdi üzerimize sürtüyoruz. Temizlensin diye ve yiyoruz arkadaşlar.
Hı.
Hazır mısınız? Umarım ölmeyiz. Bu arada arkadaşlar bu tarz videoları istiyorsanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın mutlaka.
Toplayacak mısın sen?
Toplayacağım arkadaşlar. Önce bir tadalım. Beğenirsek daha fazlasını toplarız. Bu arada dutlar da geliyor. Dut da toplarız.
Oo.
Bu arada göstereyim bahçeli evleri.
Tüm ağaçları, dutları
Bir gün bahçeli evleri göstereceğim arkadaşlarımız, merak eden arkadaşlarımız olursa.
olur.
Biliyor musun bir tane arkadaşım yani Selin villada yaşıyoruz sanmış.
Gerçekten.
Bahçeli evler dedik ya.
Oo doğru.
Çok güzel olurdu ama. Ben bir cebime koyayım şöyle fark ettirmeden. Tadı aşırı güzel arkadaşlar. Sizce, siz de Toki'ye gelebilirsiniz. Mutlaka bu eriklerden toplayın.
Gerçekten çok tatlıymış ya. Bayıldım.
Sizler de mutlaka gelin.
Ama sen video peşindesin.
<laughs>
Neden?
Aşırı lezzetli.
Beğendin mi gerçekten?
Biraz ekşi tadı geliyor ama sonrasında tatlanıyor.
Çok güzel, kesinlikle çok güzel.
Arkadaşlar kesinlikle. Ama çekirdeğiyle yemeyin bence, tavsiyem. Çünkü bunlar olmamış.
Bunlar zaten küçük ki bunlar çekirdeği yok ki.
Var ama benim midemi bulandırıyor. Tuh.
Tamam.
Diğer çekirdeğini tükürdüm. Umarım ağaç çıkar. Bakar mısın şuna? Bir an cebime koyacağım.
Evet.
Yiyebilirim. Şimdi beni kaldırır mısın?
Hı.
Şöyle biraz koydum arkadaşlar. Cebimden taşıyor. Şuna bakın, aşırı güzel.
Şuraya.
O arkadaşlar hazır mısınız? Kalkıyoruz.
O kocamanı.
Oho. Arkadaşlar bakar mısınız? Şimdi bunları alıyorum. Oho, topladım. Koyayım cebime. Yiyeyim. Bir tane yiyeyim. Üzerimize sürtüyoruz. Ne yapıyoruz? Üzerimize sürtüyoruz. Temizliyoruz bu şekilde. Eğer mikropluysa temizliyoruz. Temizli. Yani pisliklerini <laughs> üzerimize atıyoruz diyebiliriz.
Hadi gel.
Şimdi yemeye başlıyoruz. Şimdi gezdirelim arkadaşlar, ağaçları tanıtalım.
Olur.
Burada hindi ağacımız var.
İyi mi?
<laughs> Hindi ağacı. Hindi.
Adını hindi ağacı koydum. Arkadaşlar buraya her geldiğimizde bakın kırmızı arabanın olduğu yer. Oraya her geldiğinizde bu ağaca hindi ağacı diyoruz, tamam mı? Hindi ağacı diyoruz.
Bak.
Azra ile Betül koydu dersiniz. Ünlü oluruz maşallah. Tüm dünyayı gezeceğiz.
Bu böcekli ağaç ama. Haberin.
Böcekli mi ağaç?
Hı hı.
Püh.
Sen çok altında açmaz. Ay dutlarımız ne zaman olur sence?
Ben de şurada arkadaşlara göstereyim mi dut ağacı?
Göster tabii ki.
Evet. Arkadaşlar dut ağacına gidiyoruz. Hazır mısınız? Gerçekten çok heyecanlıyım. Mutlaka bu arada ne diyecektim ben? Ne diyecektim? Vallahi bu aralar ne diyeceğimi unutuyorum ya. Babamla bir yere gitmişiz. Ne diyeceğimi, yani oraya neden girdiğimizi bile unuttum yani. Size ne diyeceğimi unutmam bence çok normal. Bakın dut ağacımız. <gasps> Bakar mısınız şuna? Oluyorlar. Gerçekten oluyorlar. Bakar mısınız? Bir gün gerçekten Toki turu yapacağım. Herkes. Abi! <laughs> Arkadaşlar çok garip bir şey oldu. Abimle karşılaştık. İnanamıyorum şu an. Abimle karşılaştık. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Cidden. Bu arada çalılıklar hareket etti. Arkadaşlar aşırı iyi. <laughs> Çok iyi. Arkadaşlar merhaba be. <laughs>
Merhaba.
Evet. Şimdi size görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Abimi gördüm, bir de abi diye bağırdım. Bu arada arkadaşlar yine ne diyeceğimi unuttum. Ne diyeceğimi hatırlarsam bir sonraki videoda söylerim bu arada. Ben meyve çekilişi yapalım mı diyecektim. Böyle böyle meyveleri size yollarız. Birlikte yeriz diye. Bu arada 3D kalem sipariş ettik. 3D kalemle çok yakında bir şeyler yapmayı deneyeceğim sizlerle birlikte. Kitap ayrıca yapacağım sizlerle birlikte anneme sonra. Böyle adaya Selin'e işte şey yaparım. Sürpriz bir hediye yaparım. Bu videoda söylemiyorum çünkü onlar beni izliyorlar. Sizi seviyoruz dediğimiz gibi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız tüm ağaçları size gösteririm. Bıkmadan yürürüm. En uzaktaki ağacı sizler için gösteririm. Görüşmek üzere. <laughs> Evet. Çok güzel bir yer değil ama idare eder. Çok güzel meyveleri var. Görüşürüz. Sizlere de afiyet olsun. Bu arada topladık. Bedava erik yemiş olduk.